Tıpta birçok gözaltı kırışıklıkları tedavisi bulunmaktadır. Gözaltı kırışıklıkları için estetik yapılması özellikle son dönemde oldukça yaygındır. Gözaltı kırışıklıkları için krem kullanımı ise son yüz yılda kullanılıyor olsa da geçmişte bitkiler yoluyla bu tedaviler doğal yollarla uygulanmaktaydı. Gözaltı kırışıklıkları için botoks yapılması ise günümüz estetik uzmanlarının bu konuyu göz çevresi kırışıklıkları için kesin çözüm olarak trend haline gitmesi ve diğer anlamda da botoks yöntemiyle hızlıca sonuca ulaşılması sebebiyle tercih edilmektedir. Göz çevresi kırışıklıkları için lazer tedavisi de kırışıklık tedavisi uygulamalarından biridir. Bunlar tedavi olarak yapıldığından birçok kişi tarafından korkulmaktadır. Ancak gözaltı kırışıklıklarından doğal yollarla da kurtulabilirsiniz. Gözaltı kırışıklıklarının lazer ile tedavisi, altın iğne ile tedavi, karbon peeling ile tedavisi, fraksiyonel karbondioksit ile tedavisi, P R P mezoterapi ile tedavisi, somon D N A aşısı ile tedavisi, gençlik aşısı ile tedavisi, mezolifting ile tedavisi, mimiklerin azaltılması yoluyla tedavisi yöntemleri bulunur. Bunların yanında evde sizlerin de yapabileceği doğal ve işe yarayan tarifler de bulunmaktadır. Gözaltı çizgileri nasıl geçer? Üzüm çekirdeği iyi bir antioksidan, cildi besleyici ve nemlendirici özelliği olduğu için yüzümüzde oluşan kırışıklıklarda mücadelede bize yardımcı olacaktır ve bunun yanında üzüm çekirdeği yağı besleyip nemli ve temiz kalmasını sağlayacaktır. Gözaltı kırışıklıkları için vitaminler ile önlem alabiliriz. E vitamini iyi bir antioksidan olduğu için E vitamini bakımından zengin olan besinleri bolca tükettiğimiz takdirde gözaltımızdaki farklılık kolayca gözle görülecektir. E vitamini bakımından üzüm ve ananası tüketebilirsiniz. Gözaltı kırışıklıkları için salatalık maskesi. Gece yüzünüzü temizledikten sonra göz çevresine masaj yaparak uygulayabilirsiniz. Salatalığın içerisinde bulunan vitaminler sayesinde gözaltı kırışıklıkları ve gözaltı torbaları için etkili bir çözümdür. Salatalık dilimlerini gözlerinizin üzerine yerleştirerek günde on on beş dakika bekletmeniz cildinizi sıkılaştıracaktır. Bunun sayesinde cildiniz daha nemli ve güzel görünecektir. Kırışıklık oluşumuna karşı yumurta akı. Yumurta önemli bir protein kaynağıdır. Bu sayede gözaltı kırışıklıklarına faydalı olacaktır. Yumurta beyazı cildin sıkılaşmasını sağlar, kaz ayağı adı verilen kırışıklıkların giderilmesine yardımcı olur. Bir yumurta beyazını köpüklü bir kıvam elde edene kadar çırparak karıştırın. Daha sonra bunu göz çevresine tampon yaparak elmacık kemiği boyunca sürün. on dakika bekledikten sonra bir pamuk topunu soğuk suya bir batırarak ıslatın ve nazikçe temizleyin. Haftada iki kez uygulayacağınız bu maskeden sonra cildiniz biraz kuruyacaktır. Bu nedenle mutlaka iyi bir nemlendirici kullanmayı unutmamalıyız. Gözaltı kırışıklığı için doğal maske.
Göz altı kırışıklıkları birçok kadın tarafından tedavisiz geçmeyeceği bilinmekte. Göz altı kırışıklıkları başlangıç zamanından itibaren doğal maskeler uygulanarak oluşması engellenebilir. Bir tatlı kaşığı arı sütü, bir çay kaşığı çiçek balı, bir çay kaşığı buğday yağı. Bu yağları bir kapta homojen hale getirene kadar karıştırıyoruz. Daha sonrasında ise göz altımıza nazikçe uyguluyoruz. beş dakika beklettikten sonra bol ılık su ile yıkıyoruz. Bu maskeyi yaptıktan sonra güneşe çıkmamalısınız.